Merhaba. Tuğba'cığım. Hadi başlayalım. Bakalım bakalım. Şu an dördüncü sınıf. Şu an yeni nesil sorularından test dört. Türkçe'ye başladık. Hangisi? İkinci ünitedeyiz. Bekliyorum sizi. Beraber çözelim isterseniz. Başlayalım. Yedinci sınıf. Olabilir. Yedinci sınıf takipte olun, başlayacak size de. Ama ya Napoli hayır. Adam merdiven basamaklarına oturmuş. Sayfa elli beş.
Oo, daha çok sorumuz var. Daha çok sorumuz çözmemiz lazım. Adam merdiven basamağına oturmuş kara kara düşünüyordu. Hadi başlayalım yavrum. Cebinde hiç parası yoktu. Üstelik çevreye de çok borcu vardı. Adam birisi onu dürtmüş gibi yerinden sıçradı. Boşa düşünmenin ona faydası yoktu. Hemen iş aramaya karar verdi. Yukarıdaki paragrafın kaçıncı cümlesinde kelimeler sözlük sırasına uygundur? Şuna düşün. Birinci cümlesi olsa A, M, B olmuyor. M'den sonra B gelmez. Eledim. Şık eleme yöntemi kullan. Şu an Türkçedeyiz. Milli Mücadele, Atatürk. Test dört. Sayfa elli beş. C, H, P, Y. Bak. C, H, P, Y. Mis, mis gibi. yetmiş dokuz yetişir sana tatlım. Çok ileri gitme. Bize katıl. Sayfaya dönder, bize katıl. Hatta biraz yaklaştırayım. Hatta yardım et bana. Hadi. Merhaba. Hangi kitap bu? Paragrafta altı çizili cümlenin A B C'sel yani alfabetik sıraya uygun olması için hangi şekilde yazılması gerekir? B, D, F. Boşa düşünmenin faydası on fay. Boş yere düşünmeye gerek yoktu. Boş yere dalmaya ihtiyaç yoktu. Boşuna düşünmenin kimseye faydası yoktu. Ama K ve F gene şey olmaz mı? Uym-, uymuyor. B, D, O, Y, Y. Boşa düşünmenin ona yararı yoktu. Doğru. Yarar fayda aynı değil mi? Sayfa elli beş. Devam. Yukarıdaki peteklerde yazılı olan harfleri kullanarak hangi kelimenin zıt anlamı yazılabilir? Okey. Hı hı. Karanlık. Ama O sesi yok. F, fakirlik, zenginlik yok. Merhaba Kevser'cim. Derse katılır mısınız sevgili öğrencilerim? Çınar'cığım ben de seni çok seviyorum. Şurada hangi kelime var bir bak bulur musunuz?
Allah'ım. Merhaba. Berkay. Yok tatlım. Türkçe, matematik, İngilizce, so- hayat bilgisi, sosyal. Çok amaçlı bir hocayım. Şu an Türkçe üzerine çalışıyoruz. <laughs> Beraberlik, ayrılık, ayrılık. Y sesi yok. Burada tamamını kullanmışım. Tatlım şu an çok net görünüyor. Karanlık yazılabilir. Karanlık, aydınlık. Tamamını kullanmadım şahsen. Buna göre yarar kelimesinden yalnızca bir harf değiştirerek kaçıncı aşamada kelimenin zıt anlamlısı olabilir? Bakalım. Kozak, kazak, kazan, kayan. Merhaba Derencim. Bir kelimede her aşamada sadece bir harf değiştirerek yeni kelime bulma oyunu ile kozak kelimesinden sabun kelimesine ulaştım. Yarar kelimesinden yalnızca bir harfi e, değiştirerek kaçıncı aşamada kelimenin zıt anlamlısı? Yarar, zarar. Birinci aşamada tak diye götürürüz biz bu işi. Devam. Bir grup öğrenci zihinden kelime bulma oyunu oynamaktadır. Okey. Önce sorumuzu okuyalım. Bu oyunda Özge aşağıdaki hangi kelimeyi söylerse tam puan alır. Arkadaşlar bu kelimenin nesi var? Kelime üç heceden oluşuyor. Teklemek, kaplamak, katlamak, kutlamak. Hepsi üç hece. İçinde üç harfli iki hece var. üç harfli iki hece. Teklemek, kaplamak, katlamak, kutlamak. Hepsinde de var. A B C'mizin on dördüncü harfiyle başlıyor. Kesin K sesidir. Derse katılır mısınız yavrum? Alfabenin on dördüncü harfi. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Tahmin ettim. A şıkkını eledim. Ve aynı harfle bitiyor. Süper. Hepsi aynı harfle. Devam ediyorum. A B C'miz bütün ünlüleri kalın ve aynı ünlü. Bütün ünlüleri kalınsa aynı. Hepsi kalın. Ee, ve aynı ünlü harflerden oluşuyor. Aynı ünlü harften oluşuyorsa D şıkkını eledin. B, L, C kaldı. A B C'mizde kasnaktan sonra kauçuktan önce gelir. Kasnaktan sonra gelecek. Bakalım. Kasnaktan katlamak kasnaktan sonra gel. Evet. Tam B diyecektim tatlım. O kadar uzun uzun açıklıyorum.
Evet. Şu an Şila'nın sesini duyuyorsunuz. Aa, ben de üye olayım sana Çınar'cığım. Yukarıdaki görseller deyimlerimizi anlatmaktadır. Uğraştırmak, güçlük, zorluk çıkarmak. Bakalım. Dilimde tüy bitti. Kendinden alt düzeyde olan birini çok azarlamak, hesaba çekmek. Çok sıkıyorsun. Aynı şeyi durmadan ve her yerde söylemek. Dilimde tüy bitti. Sayılarla anlamda verilen kaç numara deyimimizin resmi yoktur. Bak üçün var. Dilimde tüy bitti. Tekrar tekrar söylemekten usanmak, bıkmak. Uğraştırmak, küçük zorluk çıkarmak. Kendinden alt düzeyde olan birini azarlamak. Bence şu azar... Sök şu kökü. Ben şu azarlıyor bence ya. <clears throat> Ha, fırçalamak. Azarlamak, fırça çekmek. Bence şunda şey... E, tek, bir dakika. Aynı şeyi durmadan her yerde söylemek, tekrar tekrar söylemekten usanmak, bıkmak. Dilimde tüy bitti. Bıktım artık artık senden. Nefes alamadım. Burada şey bak. İnsanları azarlamak. Dilemcimiz diyebilirsin. İnsanları azarlamak, fırça çekmek anlamında kullanılıyor. Komik bir soru olmuş açıkçası. Tatlım, derse döner misin? Ben, bence C şıkkı ya. Sen de haklısın. Bak tersten bakıyor. altıya dokuz görüyor. Birisi hayır bizim çizgimiz beyaz, bizim çizgimiz siyah. Devam ediyorum. Sen de haklısın. Bu adam bana vurdu. Hakim Bey. Sen de haklısın. Ama bu adam benim paramı zorla almaya çalışıyor hakim. Sen de haklısın. Olayı dinleyen mübaşir. Efendim ikisi birden haklı olmaz ki. O zaman sen de haklısın. Yukarıdaki ilk görsel iki fıkra. Burada e, olayların herkesin farklı açıdan görmesini. Mesela ben bakıyorum bana göre ve sana göre. Olaylardan bir taraf haklı, diğer taraf haksızdır. Böyle bir şey yok. Mesela ben bunu görüyorsam sen farklı görebilirsin. Herkes olayları farklı pencereden bakarak değerlendirebilir. Kesinlikle. B. Of. Sonra Türkçe diyordum ve hayatımın anlamı geldi. Hangisinin sonucu doğrudur? Bu kolaymış.
sekiz bir daha dokuz, yedi dört on bir. Elde var bir. altı dört on on bir. sekiz dokuz on on bir on iki doğru. Ha, doğru istiyormuş zaten. Hangisi ifade toplama işlemiyle ilgili değildir? Sayılar daima artar. ikiden fazla sayılar da toplanabilir. Bir etkisiz eleman değildir. Çarpma işlemindedir. Devam. Çetin yaptığı işlemin sonucunu sekiz bin dört yüz seksen bulduğuna göre hangi işlemin son, hangi işlemin tahmini sonucunu bulmuştur? Bakalım. beş dört daha dokuz, yedi, on dört, dört üç daha yedi, sekiz, dokuz, yedi, on beş, üç üç daha altı, yedi. Onlar yuvarlamış. on bir, yedi, sekiz, dokuz, dört, sekiz. Şu an sekiz bin dört yüz seksen. C şıkkını eledin. dokuz, sekiz, yedi, sekiz. sekiz bin eledin. sekiz bin dört yüz seksen cevap A şıkkı çıktı. Yandaki A süper bir soru. Şimdi yavrular size pratik işlemini anlatıyorum. İlk önce bak hepsi aynı değil mi? bir, iki, üç, dört. dört tane sayımız var. dört tane A B C'de on üç bin sekiz yüz yirmi dört ise bir tane A B C D'yi bulmak için dörde bölersin. Çünkü hepsi aynı. on üç bin sekiz yüz yirmi dördü dörde bölüyorum. Dikkatli izleyin. Bu sizin yapabileceğiniz seviyede bir soru. Minnoşum gelme. Minnak şilacım yapma canım. üç kere dört on iki. Aferin. on sekiz. dört kere dört on altı. yirmi iki. beş kere dört yirmi. yirmi dört. altı kere dört yirmi dört. Senin sayın üç bin dört yüz elli altıymış. Şimdi evlatlarım. Sana diyor ki bak bu Şila'nın bebişi. Bakar mısın? Bak göstereyim size. Ağzını yiyeceğim ya. otuz dört elli altı. Bunları topla diyor. Bıyığını yapmış sıcaktan. <clears throat> altı dört daha on, beş üç daha sekiz doksan. doksan. Devam. Önce onlukları toplarım, birlikleri toplarım. Sonra toplar, toplananları toplar sonucu bulurum. Burada zihinden işlemden başlıyor.
Devam ediyorum. Şimdi yavrularım bak iki sayı seneye bunun adı yok, şimdilik vermedim. Bak e, şimdilik yıldız olarak gösteriliyor. Seneye bunların isimleri olacak X. Yıldızın üzerine X de bir X daha de. Tamam mı? bir X, bir X daha iki X eder. Artı üç bin iki yüz altmış beş eşittir dokuz bin seksen üç. Benim amacım burada X'i bulmak. Önce benim amacım burada. Beni çok seviyor. Benim amacım burada X'i yalnız bırakmak. Ne yapıyorum? Önce üç bin iki yüz altmış beşi karşıya atıyorum. Toplamanın tersi neydi? Çıkarmaydı. dokuz bin seksen üçten önce üç bin iki yüz altmış beşi çıkarıyorum. Okey. sekiz, bir, sekiz, beş. beş bin sekiz yüz on sekiz. Bu birinci aşama. Tamam mı? iki x eşittir beş bin on sekiz ise yavrular bir tane x'i bulmak için kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum yavrum. Şuraya bölüyorum. Dikkatinizi çekeyim. Görünüyor mu? Evet görünüyor. beş bin sekiz yüz on sekiz bölü iki. İsmini daha vermedim tatlım. iki kere iki dört, on sekiz. dokuz kere iki on sekiz. Ee, sıfırın içinde iki yok. biri indirdim. Gene yok. sekiz. iki bin yedi yüz. Yapma canım içi. iki bin dokuz yüz dokuz. Yani bir. Soru mükemmel. Ne Napoli ne Şila. Hiçbiri. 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 <clears throat> Devam. Şila'nın yavrusu geldi. İzmir, Aydın, Denizli, Isparta, Konya yolu okuyarak yapayım. Konya, Afyon, Uşak, İzmir yolunda yüz elli kilometre daha uzun olduğuna göre Konya'dan yola çıkan bir yolcu oto... Konsantre olamıyorum. Yolcu otobüs Isparta üzerine İzmir'e tek gidiş ve dönüşte kaç kilometre yol gider? Oldu bir dur.
Ee, tatlım, bu kitap şu. Dikkatli bak. Devam ediyorum. <coughs> Şimdi benim adamım nereden çıkıyormuş? Konya'dan yola çıkmış. Okey. Konya'dan yola çıkmış. Isparta üzerinden, yani şuradan, şuradan Isparta üzerinden İzmir'e, İzmir'e şuradan gidiyoruz. Tamam mı? Ya patini yiyeceğim, yapma böyle. Şuradan dolana dolana İzmir'e gitmiş. Bu, burada hemfikiriz. Gidiş dönüş yapmış. Yani iki ile çarpacağım, bu bir. İzmir, Aydın, Deniz, Isparta, Konya yolu. Konya, Afyon, Konya, Afyon, Uşak, İzmir yolunda yüz yedi kilometre daha uzun. Bak şunları toplayacağım. Üzerine yüz elli yedi daha ekleyeceğim. iki yüz seksen, iki yüz otuz iki, iki yüz kırk üç. Şunun üzerine yüz elli yedi ekliyorum. Tamam mı? yedi, üç, on, on iki elde var bir. sekiz, dört daha on iki, on beş, yirmi, yirmi bir elde var iki. iki, dört, altı, yedi, dokuz. Ama sana diyor ki bu adam gitsin bir de dönsün geri. Ay iki ile çarpayım. Niye uzatıyorum ki? dört, iki, on sekiz. bin sekiz yüz yirmi dört. İlçe merkezindeki, yok tatlım fırsat olmuyor. Nazar değecek diye isim koyamıyorum bir türlü. İlçe merkezinde bir okulda, daha küçük bu da bir buçuk iki aylık. İlçe merkezinde yeme yeme. İlçe merkezinde bir okulda evde ne kağıt kaldı ne şey kaldı, fotokopi kaldı, hepsini ısırıyor. Yavrucuğum bak çocuklar gidecekler. İlçe merkezinde bir okulda, tamam sen çözeceksin. bin üç yüz yedi kırk kız öğrenci, kız öğrencilerden iki yüz altmış dokuz vardır, erkek öğrenci vardır. Okey, hemen erkekleri buluyorum. dokuz yedi daha on altı, altı dört daha on, on bir, üç beş altı, bin altı yüz on altıdan da erkek varmış. Erkek. Okulun tahmini sonucu. Önce şunları toplayayım, ardından da yuvarlayayım. altı yedi daha on üç, dört beş altı, altı üç daha dokuz, iki bin dokuz yüz altmış üç.
Mevcudu tahminen nedir? Ee, tamam. iki bin dokuz yüz altmış olması lazım. Ama tahminen diyor ama ya. Bence büyük olasılıkla yanlış yaptım. <laughs> Nazar bonculuk. Nazar boncuğu için biraz fazla yaramaz. bin altı yüz yirmi, bin üç yüz elli. Bir deneyeyim şöyle de. sıfır, yedi, dokuz, iki. iki bin dokuz yüz yetmiş. D şıkkı. Selim. Yandaki toplam işleminin en yakın onla, Selim ise en yakın yüze yuvarlak ta- tahmin ediyor. Okey. Onla yuvarladım. dört bin yedi yüz elli, iki bin iki yüz elli. beş, beş daha on, yedi, iki, dokuz, on, elde var bir, dört, altı, yedi. En yakın onluğa yuvarladım şu an ben. Şu an Selim. Selim diye yüzde yuvarlasın. Yüzde yuvarlarken onlar basamağına bakıyorsun. dört bin sekiz yüz, iki bin iki yüz. Topla Kübra. sekiz, iki daha on, dört, altı, yedi. yedi bine yedi bin. Anam farklı yok. Ay özür dilerim. Yer belli olmadı. Toplama işlemi ilgili hangileri yanlıştır? Tahmini sonuç gerçek sonuçtan bir fazladır. Gerçek sonuç hemen şurayı topluyorum. beş bin kırk yedi, üç bin altı yüz yetmiş iki, dokuz, on bir, yedi, sekiz. sekiz bin yedi yüz on dokuz gerçek sonuç. sekiz bin yedi yüz yirmi tahmini sonuç. Aralarındaki fark bir. Gerçek sonuç, e, tahmini sonuçtan bir eksik. Tahmini sonuç gerçek sonuçtan bir. Tahmini sonuç bir fazla. Tahmini sonuç gerçek sonuçtan bir eksik. B. Bir fazla. Devam. Yandaki toplama işleminde verilmeyen rakamları birer kez kullanarak oluşturularak bak. sekiz dört daha derse dönün. sekiz dört daha on iki, on yedi. elde var bir. dört, üç daha yedi, bir daha sekiz. sekiz ile hangi sayıyı toplarsam on üç olur. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani C'yi beş buldum. Okey. Elde var bir. Yan tarafa elli attım. altı, yedi daha on üç, on dört. on dört ile hangi sayıyı toplarsam üç olur? dokuz, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. dokuz. Elde var bir. bir, üç, beş. Burası da üç kaldı. Seviyoruz seni. üç, dokuz, beş, yedi.
Hı hı. Rakamlarla bir kez koyulacak en büyük en küçük sayının toplamı nedir? Bakalım. En büyüğü buluyorum. dokuz, yedi, beş, üç, üç, beş, yedi, dokuz. Topla. dokuz, üç daha on iki. Görebiliyor musunuz? Elde var bir. altı, yedi daha on üç. Elde var bir. sekiz, beş daha on üç. Elde var bir. dokuz, on, on üç. on üç bin üç yüz otuz iki. C. Evet, çok güzel. Yıldızı bulmak için ne yapıyorum? Tek tek işlem yapıyor öğretmen. iki bin. Oh, ayaklarım da sıcakmış. üç, bir, bir, iki. iki bin yüz on üç. Yıldız iki bin yüz on üç ise altı bin yirmi yediden iki bin yüz on üç çıkarıyorum. dört, bir, ondan bir çıkarsa dokuz, beşten iki çıkarsa üç. üç bin dokuz yüz on dörtmüş çember. üç bin dokuz yüz on dört olduğuna göre beş bin dokuz yüz yetmiş birden üç bin dokuz yüz on dördü çıkarıyorum. on birden dört çıkarsa yedi, altıdan bir çıkarsa beş, dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır, iki bin elli yedi. Ve bunların toplamını soruyor. Sorular on numara. Ay ne uzun. Ne kadar çok yazı yazdım ben. Şuraya yazıyorum hemen küçücük. iki bin yüz on üç, üç bin yüz, üç bin dokuz yüz on dört, iki bin elli yedi. Hepsini topluyorum. yedi, on, on dört, beş, altı, yedi, sekiz, seksen dört olan A şıkkı. Yerleşti. Süpersiniz. Bugünlük bu kadar çocuklar. Yarın yarın dersi ben anlatmayacağım. O anlatsın. Tamam.